Merhaba arkadaşlar. Söylemezsem Olmaz kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun çok güzel, romantik birlikte karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Çok güzel, samimi fotoğraflarıyla dikkat çeken Emanet dizisinde de set arkası çok güzel, eğlenceli anlar yaşayan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan muhteşem kareler gelmeye devam ediyor. Ben de sizler için özel kareleri bir araya topladım. Sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Muhteşem kareleri çok seviyorsanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın. Emanet dizisinden en son görüntüleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan Yaman ve Seher'e hayat veriyor ve çok güzel de canlandırıyorlar. Sizler de izlemek istiyorsanız da kanalıma abone olun ve sizler de son dakika haberlerinden haberdar olun. Hoşça kalın, iyi seyirler.